Bugün ümmetin en büyük sıkıntısı budur. Şekil olarak sünnet bir anlayış göstersek de mana olarak bidat, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de olmayan bir anlayış gösteriyoruz. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurban kestiğinde İbrahim aleyhisselam'dan dersler alıp İsmail oldu. Bizler ise kurban ibadetini işlediğimizde kasaptan dersler alıp çok güzel gurme oluyoruz. Bayramda herkes gurme. Etin en yumuşak yerini biz biliriz. Ciğeri mi yenir, başka yeri mi yenir biliriz. İsmail aleyhisselam dediğimizde vurmuş bıçağı, vurmuş bıçağı kesmemiş deriz. Ama bıçakları da güzelce bilettiririz. Mesajı böyle almışız. İbrahim aleyhisselamın bıçağı kesmemiş, bizim bıçağı kesmesi için ne gerekiyormuş? Falanca yerde bıçak bileten biri varmış, ona bir biletmemiz gerekiyormuş. Sonra en güzel mangallıklar da bizi bekliyormuş. Demek ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kurban dendiğinde İbrahim oldu, İsmail aleyhisselamdan dersler okudu. Bize kurban dendiğinde kasaptan dersler okuyup gurme olduk. O zaman bugün kurban dersini işleyip dinimizin muhafazasını, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'deki algıyı kendimize geçirmek için mücadele etmeliyiz. Şimdi bizler bu kıssaya baktığımızda Allah Azze ve Celle Saffat suresinin yüz birinci ayetinden yüz altıncı ayetine kadar bu meseleyi bizlere anlatıyor. Öncelikle İbrahim Aleyhisselam'ın bir duasından bahsediyor. İbrahim Aleyhisselam Allah'tan kendisine bir çocuk vermesini istiyor. Allah Azze ve Celle de biz İbrahim'e yumuşak huylu bir evlat nasip ettik diyor. Devamına geçeceğiz ama geçmeden evvel İbrahim Aleyhisselam üzerinden bir mesele bilmemiz gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam dendiğinde elinde şöyle bir baltası olan bir adam, putları yıkmış, en büyük putun üstüne de baltasını asmış biri aklımıza geliyor. Halbuki İbrahim Aleyhisselam dediğimiz zaman yalnızca balta tutan biri değil, yeri geldiğinde duygularını bıçakla kesen bir adam görmeliyiz. Bakınız İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle Halilim diyor, Halilim. Halilim demesi özel dostluğu ifade ediyor. Bizler dostlarımızın sevgisini kazanabilmek için fedakarlık yaparız. Fedakarlık ise sevgimizin göstergesidir. Kim ne kadar feda edebiliyorsa o kadar çok seviyor demektir. İbrahim Aleyhisselam için ya da bir baba için, Recep abimiz baba, Soner abimiz baba, birçok baba var burada. Bir baba için en zor şey nedir? Kendi oğlunu feda etmesidir.
İbrahim Aleyhisselam ne yapmış? Kendi oğlunu feda etmiş. Aslında İbrahim Aleyhisselam'ın feda ettiği evladı değil, oğluna beslediği sevgisiydi. Demek ki İbrahim olabilmek demek yalnızca putlara karşı baltayı alıp yıkmak demek değildir. Yeri geldiğinde duygularını Allah uğrunda bıçakla kesebilmektir. İbrahim Aleyhisselam'dan alınması gereken en önemli ders de budur işte. Yoksa vurmuş bıçağı, vurmuş bıçağı kesmemiş, Allah bir koç indirince bıçak keskin bir hale gelmiş. Hikaye kısmında kalıp da mana derinliğine ulaşamazsak ne İbrahim'den dersler alırız ne de kurban keserek alemlerin Rabbi olan Allah'a yakınlaşabiliriz biz. Demek ki ne yapacağız? Bütün sevdiklerimizi Allah uğrunda feda edebilmeyi öğreneceğiz. Hem de nasıl? Duygularımıza varıncaya kadar Allah uğrunda feda edebilmenin keyfini hissedeceğiz.